Adı Gürselbeyim. iki bin on dokuz yılının altmış üçüncü tayı. Doğum tarihi üç Mart iki bin on dokuz. Babası Tamer'in oğlu, annesi Özbeyza. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk altı santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dört santimetre, incik çevresi ise on dokuz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Yılma Başar, Yalnız Efe, Batman Aslanı, Ender Efe, Serdümen, Gülhatmi, Taçser, Başkaynak, Şahinter ve Göldem isimli taylarla babadan kardeştir.